Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle birlikte MAD City'ye gelen güncellemeleri göstereceğiz. Yanımda Berkay ve Keş var, merhaba.
Kardeşim.
<laughs> Ve araba gider. <laughs>
Kanka ilk önce bence şunu göster.
Göster.
Arkadaşlar şöyle bir tank geldi oyuna.
Ah yanlış. Oğlum sese basmıyorum. Uçuyor lan bu.
3 kişilik ve tekeri patlamıyor.
Heh.
Bakın. Testi.
Arabanın kendisi de patlar.
Yanıma gel.
Aynen, testini de edelim. Bir dakika. Bekle, yanlış yaptım.
Bak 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 bak. Ve hiçbir şey olmuyor.
Evet. Arkadaşlar böyle bir robotumuz var. Şöyle bir B işareti var. Bir B ne işareti? Kimse bilmiyor.
Yok kanka, bu şey işareti ya.
Ne?
Lanet
1 milyon kişi oynamış bu oyunu. Toplamda.
Belki 1 milyon ay 1000 şey kişi beğenmiştir falan gibi bir şeydir. <laughs> Koşturuyorum sizi.
Ben de senin gibi çeksem iyi, iyi kazanırım lan belki daha bunu falan. Baksana oğlum araba falan güzel ya.
Aynen.
Oynayışım da iyi. Fark etmez.
Soy bakayım.
Kanka ben biraz
Kanka bak soyunmuyor.
şuradan para çekeyim kanka robot halimle. Para çekecektim ya.
Robot parası.
Arkadaşlar bunlar para çektirmeme de izin vermiyor ya.
Robot ver.
Çekelim, para çekeceğim, robotu bozdum.
Hehehe.
He he.
Berkay aldı robotu.
Sen de mi aldın parayla?
Berkay'ı dövüyoruz hadi.
Ha gevezelik yapıyorum da onlar geçince gene kapanıyor.
Ana ben getirdiğim her şey gitmiş.
Hep bu serverda kasmıyorum lan.
Robotu kaçırıyorum.
Video için geliyorum. Bu server çok sıkıcı.
Kanka bence son bir iki tane oyna.
Hadi eyvallah, ben robotu kaçırıyorum.
Bir şey soracağım. Şu sen nasıl aldın? Bak diye ben de yapmak istiyorum da.
Kanka bunu 5. sezondaki tüm görevleri yaptım öyle.
Ah be. Ben bir görevi yaptım da bir başka desem ama o çok hoşuma gitti.
Tüm görevleri yaptım, bana Porsche'yi vermedi.
Kanka ben neredeyim?
Biri hırsız.
Porsche çok hızlı değildi ki lan zaten. R8'i geçemedi. Kadir'le yarışmıştık.
Kanka.
Kanka.
Ben neredeyim? Bulun, robotu vereyim size. <laughs>
İyi.
Aha.
İniş taktiği. Kollarını açıyor.
Gördüm seni.
Neredeyim?
Çık.
Neredeyim?
Casino'nun yukarısında.
Casino.
Ne cazinosu ya?
Casino.
Cazino
Casino.
Casino'da değil mi?
Ring.
söyleyeyim mi?
İngilizce çok güzelmiş herhalde.
Bakın bankanın yakınındayım.
Casino.
Bankanın yakınındayım. Banka yakını.
Tamam.
Bakın.
Burada mısın?
Bankanın oradan belki bakabilirsiniz. Ben görüyorum bankayı çünkü şu anda.
Bir görüyoruz.
Bankanın yakındasın demek. Beni görüyor musun?
Nerede? Bankanın neresindesin sen şu anda?
Şu anda bankadayım.
İçinde dolanıyorum.
Yoksun ki kanka. Ben görmüyorum.
Aha orada.
Ha gördüm.
Orada. Oradasın, gördüm seni.
Tamam.
Yukarıda. Bankanın yukarısında.
Lan sözünü tut. Sözünü tut.
<laughs>
Sözünü tut. Hı.
Kanka kaç dakika oldu?
Ve 20 bitiyor ya. Gelin bitirelim bari videoyu.
Bitirelim.
Ne fazla
Like atın, abone olun.
İniş taktiği. Arkadaşlar böyle videoların devamı için like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kalır. Evde kalma.
Abone olmayan döverim.
Ve bay bay.